Merhaba arkadaşlar, Oyaloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere tasarımı İğnede Nirvana isimli Instagram hesabına ait çok ağır, duruşu, görüntüsü çok güzel, 3 boyutlu bir çiçeğin yapılışını çizimler eşliğinde anlatmaya çalışacağım. Çiçeğim için şu renkleri kullanacağım arkadaşlar. Yapraklarını bu renklerle ve orta göbekteki tomurcuğunu da bu gümüş renkteki simli ipliğimle hazırlayacağım. Yapılışına geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup zil işaretini tıkladığınız zaman yüklenen videolardan haberdar olabilirsiniz ve bizlere de desteklerinizi bu şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi modelimin yapılışına geçeyim. Şimdi arkadaşlar bakın, şu kısım ipliğimiz ve bu iplik üzerine 3 tane pırpır yaparak, minik pırpır bunlar, yaparak başlıyoruz. Ve daha sonra bu birinci yaptığımız pırpırın içerisine geri dönüyoruz ve burada bir tane artırıyoruz. Sonra hemen yanına, sonra ortadaki pırpırdan tekrar bir artırım daha yapıyoruz. Tekrar yanına geçiyoruz ve sondan, yani baştan, ortadan ve sondan artırımlar yaparak arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zürafa olana kadar artırıyoruz. Buraya kadar her şey normal. Hatta bundan sonraki iki sırada da normal. Nasıl? 9 tane artırdık. Bakın geri dönüyoruz arkadaşlar şuraya. Şimdi burada 9 tane artırdıktan sonraki sırada başta ve sonda artırma yapmıyoruz. Sadece ortadan artırarak iki sıra daha devam ediyoruz. Bakın bu sıra ve üstündeki sırada sadece ortadan artırarak iki sıra daha çıkıyoruz. Ve şuraya geldikten sonra modelimize şekil verme işlemi burada başlıyor arkadaşlar. Buraya kadar hazırlayıp ondan sonra şeklimizi tekrardan inceleyelim. Evet arkadaşlar, şu yuvarlak kısmı bir çengelli iğne yardımıyla hazırlayacağız. Çengelli iğneyi yanına iğnemizi koyuyoruz. Çengelli iğnenin yanına şöyle ipimizi tutalım elimizle ve 1, 2, 3, 4 kez dolayalım. İğnemizi hafif yukarı doğru çıkartıp başından sol taraftan iki kez dolayıp düğümümüzü atalım arkadaşlar. Sıkılayalım. Şimdi siz çengelli iğne yerine başka şey de kullanabilirsiniz. Makas vesaire. Ama bana çıkarma noktasında daha böyle kolay geldiği için ve büyüklük olarak da tam istediğim orta büyüklüğü elde ettiğim için çengelli iğne kullandım. Ama tabii çengelli iğnenin de boyutları var. Bu orta büyüklükte bir çengelli iğne arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle yuvarlağımızı elde ettik arkadaşlar. Tekrardan sıkılıyorum. Şimdi 3 tane minik pırpırlar hazırlayacağım buraya.
Evet, 3 tane pırpırımı hazırladıktan sonra arkadaşlar birinci hazırladığım pırpırın içerisine geri dönüyorum. Ve burada artırma yapıyorum. Aynı yere iğnemi geçirdim. Evet, minik zürafamı hazırladım. Şimdi ortadaki gözeye geçiyorum. Ve ortadan da artırma yapıyorum. Sondakine geliyorum. Ve sondakine tekrardan iğnemi geçirip sonda da artırma yapıyorum. Evet, bakın ilk sırada 3 tane pırpırım veya zürafam vardı. İkinci sırada 5 oldu. Bakın 9 olana kadar bu işlemi tekrar edeceğim. Başta, ortada, sonda artıracağım. Videonun uzamaması için sayı 9 olana kadar başta, ortada, sonda artırıp tekrardan geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9 göze olana kadar baştan, ortadan ve sondan artırımı yaptım. Şu anda 38 numaradayım. Geri dönüyorum ilk yaptığım zürafanın içerisine ve burada artık artırım yapmıyorum. Ortaya kadar geliyorum. Ortada artırdığım yerde aynı şekilde artırım yapıyorum ve daha sonra hemen yanındakilere giderek bu sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu sırayı göstereyim sizlere. İlk hazırladığım zürafanın içerisine geçirdim iğnemi. Geri dönüyorum. Şimdi bakın artık burada artırım yapmıyorum ve hemen ikinciye iğnemi geçiriyorum. Evet, ortadaki artırım yaptığım zürafaya kadar geldim ve buradan sayıyı sabit tutma adına, koruma adına buraya bir tane zürafa yapıyorum. Yani ortadan artırmaya, artırma değil ama sayıyı sabit tutmak için ortada artı bir tane daha aynı yere iğneme geçirip zürafa yapıyorum arkadaşlar.
Sondaki zürafama iğnemi geçirdim. Ve bu sırayı bakın sayım yine 9, çünkü ortadan artırdığım için, artırma yerine bir tane daha zürafa yaptığım için bakın 9 tane zürafam var. Aynı şekilde bu teknikle, yani sadece ortadan artırarak sayımı sabit tutup bir sıra daha çıkacağım. Onu hazırlayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9 zürafaya ulaştıktan sonra son iki sırayı sadece ortadan artırarak, baştan ve sondan artırmadan sayımı sabit tutarak iki sıra daha çıktım. Bakın şu anda 48 numaradayım arkadaşlar. Bu iplikler, yan tarafta gördüğünüz iplikler, daha doğrusu pırpır görünümlü bu çıkıntılar nasıl oluşacak? Bakın buradan itibaren çiçeğimizin yapraklarına şekil vermeye başlıyoruz arkadaşlar. Aslında çok farklı bir şey değil. Bakın geri dönüyorum. Birinci yaptığım zürafanın içerisine iğnemi geçirdim. İpimi iğnemin üzerine attım. Başına iki kez doladım. Bakın arkadaşlar, püf noktası burası. Burada normalde döndüğüm zaman şu ipimi dümdüz tutuyorum ya, hani şu sağ taraftan çıkıntı olmasayın diye. Şimdi bu modeli hazırlarken sağ taraftaki şu pırpır görünümünü elde etmek için burada birazcık bakın şöyle elinizle ölçebilirsiniz. Biraz böyle bombeli bir ip bırakacağız ki sırasıyla zürafaları yaptığımız zaman arkadaşlar sağ tarafta bir böyle pırpır görünümlü yaprağımız olsun. Şu acele etmeden bakalım. Evet. İyi duruyor büyüklük olarak. Şimdi bakın sıkıyorum. İpliğimi sıktırdım düğüm attıktan sonra. Peki bu eğimi nasıl vereceğim? Yani sola doğru bu yaprağı nasıl yatıracağım? Bu sıradan itibaren her döndüğümde ipimi bu şekilde sağ tarafta pırpır görünümleri elde edecek büyüklükte bırakıp döneceğim. Hem de arkadaşlar döndükten sonra her bir zürafanın içerisine düğümler yapıp ilerlerken her düğümü yaptıktan sonra sıkarken sol tarafa doğru sıkacağım. Evet bakın şu anda sadece farklı olarak ipi büyük bıraktık. Birinci zürafanın içerisine dönüp düğümümüzü attık. Şimdi ikincinin içerisine iğnemi geçiriyorum. Başına iki kez doladım. Sol taraftan. Şimdi normal zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Zürafamı yaptıktan sonra yaprağımın şeklinin çıkması için düğümümü sola doğru çekiyorum. Bakın sola doğru bir eğim oluşturacağız arkadaşlar. Her sırada böyle düğümleri attıktan sonra sola doğru düğümü sıkıladığımız zaman çiçeğimizin yaprağı sola doğru meyil alacak. Artık bu sıradan sonra hem de eksiltmeye de başlamış oluyoruz.
Evet, bakın sağ tarafta pırpır görünümlü o çıkıntıyı elde ettim. Şimdi her bir düğümümü sola doğru çekerek yaptığım için şöyle birbirlerinin üstüne üstüne doğru oldular. Hafif iğnemin ucuyla bu hazırladığım zürafaları şöyle hafif genişletiyorum arkadaşlar sola doğru. Evet, ben küçük yapmayı tercih ettiğim için alan daralıyor zürafa yaparken bu şekilde sola doğru düğüm atıp çektiğiniz zaman. Evet. Şimdi yine aynı şeyi tekrar ediyoruz. İlk hazırladığımız zürafanın içerisine iğnemizi geçiriyoruz. İpimizi iğnemizin üzerine atalım. Bakın burayı ayarlarken böyle pırpır, bakalım düğümümüzü sıkmadan bu işlemi düzeltebiliriz. Yanlış yaptığımız zaman daha düğümü sıkmadan. Evet, bu bombelik şöyle yatırarak ölçebilirsiniz arkadaşlar. Zürafa yaparak geldiğim zaman evet iyi gözüküyor. Şimdi düğümümü yine sola doğru çekerek ilerliyorum arkadaşlar. Ağır bir model, biraz zaman alan bir model ama inanılmaz güzel duruyor. Model için teşekkür ediyorum. Nirvana, yine de Nirvana hesabına. Evet, sola doğru her defasında düğümümüzü attıktan sonra düğümü sıkılarken sola doğru sıkılıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet. Evet, bakın burada da yine bir pırpır görünümünde bir çıkıntım daha oluştu. Şimdi bu sırayı da tamamladıktan sonra yine iğnemizin ucuyla hafif şöyle genişletebiliriz sola doğru arkadaşlar. O yığılmayı engellemek için. Evet, bakın sola doğru bir eğilim başladı. Evet, yine her sırada aynı işlemi tekrar ediyorum. Bir sıra daha göstereyim. İğnemi geçirdim. Başına iki kez doluyorum.
Biraz küçülteyim. Büyük oldu sanki. Şöyle ölçün arkadaşlar. Şu kısmı yatırın. Şöyle yaparak ölçebiliriz. Evet, iyi. Sola doğru sıktırıyorum. Ve her bir zürafanın içerisine düğüm attıktan sonra düğümlerimizi sola doğru çekiyoruz arkadaşlar. Biraz eli yıpratıyor. Çünkü bu eğimi vermek, yani ekstra bir şey yapmıyoruz. Sadece bu eğimi vermek için düğümler ve çekişler önemli. Evet, şöyle genişletelim arkadaşlar birazcık sola doğru. Evet, bakın bu sırayı da tamamladık. Solda yine pırpır görünümlü ipimiz kaldı arkadaşlar. Bak, kalan sıraları tamamlayayım. Aynı tekniği uygulayacağım. Farklı bir şey yok. Son üstte bir tane zürafa kalana kadar bu şekilde eksilterek ve eğimini sol tarafa doğru hazırlayarak tamamlayalım arkadaşlar. Şu son kısma tekrardan birlikte hazırlayalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. En üstte bir tane zürafa kalana kadar aynı teknikle devam ettim. Eksilterek geldim ve yan taraftan pırpır görünümlü şekiller elde etmek için dönerken ipimi birazcık fazla bıraktım arkadaşlar. Bakın şu anda şuradayım ve şu en sondaki pırpır görünümü de elde etmek için tekli olan zürafama iğnemi geçiriyorum. İğnemi ipliğimin üzerine koyuyorum. İpliğimi iğnemin üzerine koyuyorum. Başını iki kez doluyorum. Burada da arkadaşlar geri dönerken hafif böyle bir pırpır görünümlü ip bırakacağız. Ve bu şekilde bakın. Yine sola doğru ipimi sıkılıyorum. Bakın. Ve birinci yaprağımı tamamlamış oldum. Evet. Şu yuvarlak ipimin etrafına şimdi de birazcık farklı bir renkte, bir koyu tonunda bir yaprak daha hazırlayacağım. Aynı teknikle arkadaşlar. O yüzden zaman kaybına gerek yok. Daha sonra sırasıyla bir açık renkten, bir koyu renkten, bir açık renkten, bir koyu renkten toplam şu ipin etrafına 6 tane yaprak oluşturarak çiçeğimi tamamlayacağım. Ben yapılış şekli yöntem olarak aynı olduğu için hazırlayıp size çiçeğimi göstereyim. Daha sonra ortasındaki tomurcuğu hazırlayalım. Evet arkadaşlar, sırasıyla açık koyu renklerde yapraklar hazırlayarak ortadaki yuvarlak ipimin etrafına 8 yaprakla çiçeğimi oluşturdum. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel duruyor. Hem boyut itibariyle hem duruş itibariyle çok şık bir çiçek oluyor gerçekten. Şimdi bunun ortasına bir tomurcuk oluşturacağız arkadaşlar. Evet, parlak simli iplik kullanacağım tomurcuğu oluştururken. Parmağıma doluyorum arkadaşlar.
Ve parmağıma etrafına 8 tane küçük zürafa hazırlayacağım. Evet, parmağıma doladım ve 8 tane parmağıma doladığım ipin üzerine zürafa hazırladım. Şimdi şuradan tutarak şu ipimi çekiyorum ve yuvarlak oluşturacağım arkadaşlar. Yuvarlağı oluşturduktan sonra şöyle döndürüyorum. Şu ipim yukarıda kalıyor. Sol elime alayım. Şimdi hazırladığım her bir zürafanın içerisine düğümler atarak ilk sırayı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, her bir zürafanın içerisine düğümler atıp ilk sırayı tamamladım. Şimdi bu sıradan sonra artık boru şeklini vereceğiz. Dolayısıyla artık elimizle böyle büktüre büktüre her bir zürafanın içerisine düğüm atarken etrafını dolanacağız. Ama boru şekli vereceğimiz için, böyle oval olması için bir zürafadan diğerine geçerken böyle bükelim arkadaşlar. Aynı büyüklükte zürafalar aslında. Aynı büyüklükte olduğu için doğal olarak kendiliğinden boru şeklini alıyor.
Evet arkadaşlar, bakın boru şeklini almaya başladı. Ve ben şu anda 3 sıra oldu en altla beraber. 3 sıra daha bu şekilde devam edeyim. En son büzüp dikme şeklini sizlerle paylaşayım. Evet, birinci sıranın üzerine 6 sıra zürafa çıktım. Ve şöyle bir boru oluşturdum arkadaşlar. Şimdi şu ipimi kesip yakıyorum. Ve en sondaki zürafalara iğnemi geçirerek sırasıyla bakın büzeceğim hepsini. Sırayla iğnemi geçiriyorum zürafalardan. Son zürafam. Evet, bakın geçirdikten sonra yavaşça çekip büzelim. Ve şimdi şöyle en yukarıdan aşağıya doğru şu şekilde bastıralım arkadaşlar. Bakın böyle bir görüntü olacak. Şimdi çiçeğimizi alalım elimize. Bakın tam göbeğine bu tomurcuğu yerleştireceğiz. Nasıl hazırlıyoruz? Nasıl dikeceğiz? Şu ilk sıra, birinci sıra yaptığımız yaprakların ilk sıra zürafaların birinden geçiriyorum. Şöyle tam ortaya gelecek şekilde elimle tutuyorum. Bakın bunun herhangi bir kuralı yok. Önemli olan sıkı sağlam olması ve tomurcuğun üstüne çıkıp iğnemin gözükmemesi, ipliğimin gözükmemesi. Hemen yanından, boşluktan tam ortadan çıkaracağım. Size göstermek için çıkaracağım. Evet, bakın tam ortadan çıkardım. Şimdi tekrar ortalıyorum. Elimle iğne ipliğimi sıkıştırmadan, çünkü ortaya dikeceğiz. Şimdi ortadan çıkardım, dikkat ederseniz ipimi. Yine aynı ortaya iğnemi geçiriyorum. Yalnız dikkat edin, alt katı da olduğu için alt katından iğnemi geçirip hemen yan taraftaki yaprağın birinci sıra zürafasının herhangi birinden çıkarıyorum. Şu ortadan çıkarıyorum ama burada önemli olan tekrar geri girdirdiğim için ipliğim gözükmeyecek. Alttaki kısımdan dikiş yapıyorum arkadaşlar.
Evet, bakın tekrar düzeltiyorum. Yine çeviriyorum. Bakın yan taraftan hemen iğnemi geçiriyorum. Mesela herhangi bir yerinden çıkarabilirsiniz tomurcuğun. Ama şart şu, aynı yerinden iğneyi geri geçirip alt kısmından dikiş yapacağız. Alt kısmındaki herhangi bir yerden çıkaracağız arkadaşlar. Evet. İğnemi tekrar aynı yerden geçiriyorum. Ve yanındaki zürafadan tekrar arkadan çıkardım. Yine elimle düzeltiyorum bakın. Yine elimle düzeltiyorum. Her defasında aynı işlemi, arkasını çeviriyorum. Hemen yandan tomurcuğumun herhangi bir yerinden ama iplerin arasından geçmesin. Geçiriyorum. Geçirdiğim aynı yerden tekrardan iğnemi geçirip arka kısmından dikişi sağlıyorum arkadaşlar. Ve bunu yaparken de bakın yaprağımın ilk sıra zürafalarını kullanıyorum. Evet, bakın sabitlenmeye başladı. Şu kısım dikildi arkadaşlar. Devam edelim. Hemen yan taraftan bakın çıkarıyorum. Tomurcuğun herhangi bir yerinden iğnemi çıkardım. Aynı yerden geri gidiyorum. Çünkü ipliğim gözükmemesi için alttaki kısımdan dikişimi devam ettiriyorum arkadaşlar. Evet. Bakın. Tekrar çeviriyorum. Şu yandan birinci zürafadan geçireceğim ama tomurcuğumu kontrol ediyorum. Tomurcuğumun herhangi bir yerinden iğnemi çıkarıyorum. Dikişimi kolaylaştırmak için aynı yerden iğnemi geri sokup hemen alttaki bölümden, tomurcuğumun alttaki yerinden yaprağıma sabitliyorum. Evet, bu şekilde yaparak tomurcuğu sabitliyoruz. Tamamlayıp son halini sizlerle paylaşayım. Ben bunu broş olarak kullanmak istiyorum. Dileyenler bu çiçeği havlu kenarlarında ya da böyle çok gösterişli mevlüt örtülerinde falan hazırlayıp kullanabilir. Ama yaşadığım yer itibariyle broşu çok seviyor insanlar. O yüzden broş aparatını dikip en son halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüşmek üzere. Tekrardan merhaba herkese.
Tomurcuk kısmını tamamladım. Çiçeğime yaprak yaprak sırasıyla diktim arkadaşlar. Ve broş olarak kullanacağım için arka kısmına da bu şekilde bir broş aparatı diktim. Bakın. Yalnız burada dikerken kullandığım ip bu simli parlak iplerden değil. Çünkü simli parlak iplerle diktiğiniz zaman çok kuvvetli değil biliyorsunuz o simli parlak ipler. Çabuk böyle kopabilir, bizi yarı yolda bırakabilir. O yüzden ona en yakın başka bir polyester iplikle dikip broş aparatımı bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Faydalı bulduysanız bizleri sosyal platformlarda videolarımızı paylaşarak destek olabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.